Çarpanlar ve katlar konusunun son kazanımı olan E B O B ve E K O K genel özellikleri. Arkadaşlarım burada üç tane e, kazanımdan, üç maddeden bahsedilmiş. Bu üç maddenin ikisi birbiriyle ilişkiliyken bir maddeyi biraz daha bağımsız olarak kullanacağız. Hemen ilk maddemizle başlayalım. İlk maddemizde bize iki doğal sayının ekoku ile E B O B'unun çarpımının bu sayıların çarpımına eşit olduğunu söylüyor. Hemen örnek üzerinden belirtelim. A ve B diye iki tane sayı verilsin. Bu sayıların E B O B'larını bulduk ve bu sayıların ekoklarını bulduk. Arkadaşlarım bulduğumuz sayıların E B O B'ları ile ekoklarının çarpımı bize bu verilen iki sayının çarpımına eşit olduğunu söylemiş. Üçüncü maddeyle devam edelim. Aralarında asal iki doğal sayının E B O B'u birdir demiş. Evet, aralarında asallığın tanımı bu demekti zaten. Verilen iki sayının birden başka ortak bir böleninin olmaması gerekiyordu. Bu madde tamam. Devamında diyor ki bizim için aralarında asal iki doğal sayının ekoku sayıların çarpımına eşittir. Evet, hemen birinci maddeye dönecek olursak sayıların E B O B'ları bir ise sayıların çarpımı neye eşit olacaktır? Sayıların ekokuna eşit olacaktır. Birinci ve üçüncü maddeyi bu şekilde bağdaştırmış olduk. Peki ikinci maddede bize ne diyor? İki doğal sayıdan biri diğerinin tam katı ise iki doğal sayının E B O B'u küçük sayıya, ekoku ise büyük sayıya eşittir demiş. Hemen örneklerimize geçelim. Arkadaşlarım birinci kısımda aralarında asal olan iki sayılar verilmiş bize. Sayı çiftleri. Sol taraftaki örneklerin bütününde aynı durum söz konusu. Aralarında asal iki sayı varsa bu sayıların E B O B'ları her zaman için bir olacaktır. üç ve beş sayıları için bu durum geçerli. E B O B'ları bir olacaktır. Peki ekokları için ne söyleyebilirdik? Ekokları da sayılarımızın çarpımına eşit olacaktır. Yani birinci örnek için doksan, ikinci örneğimiz için on beşe eşit olacaktır. Hemen benzer bir örnek daha yapalım. Yine aralarında asal iki sayı verilmiş bize. E B O B'ları bir olacaktır. Ekokları sayılarımızın çarpımı olan yetmişe eşit olacaktır. Arkadaşlarım sağ tarafta ise verilen sayılardan bir tanesi diğerinin bir tam katı. Alttaki örnekte de benzer bir durum söz konusu. Sayılarımızdan birisi diğerinin tam katı. Burada durum nasıldı? Arkadaşlarım biri diğerinin tam katı olan sayılarda E B O B küçük sayıya, yani bu örnek için dokuza, ekok ise büyük sayımız olan on sekize eşitti. Peki alttaki örnekte yine E B O B'umuz küçük sayı olan ona ve ekokumuz büyük sayı olan yirmiye eşit olacaktı.
Arkadaşlarım hemen buradan bir örnek seçelim kendimize. Örneğimiz beşinci sorumuz olsun. E, altı ile kırk sekiz doğal sayılarının E B O B'u ile ekokunun çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlarım burada, e, hemen sayılarımızı inceliyoruz. kırk sekiz ve altı sayısı. kırk sekiz altının sekiz katıdır. Yani bir tam katı olduğuna göre E B O B'ları küçük sayımız olan altıya, ekokları, ekokumuz ise büyük sayımız olan kırk sekize eşit olacaktır. kırk sekiz ve altının çarpımını soruyor. kırk sekizi parçalayalım kırk ve sekiz diye. altı ile kırkı çarparsak iki yüz kırk, sekiz ile altıyı çarparsak kırk sekiz, toplamlarından da iki yüz seksen sekiz gelecektir. Bir diğer örnek seçelim hemen. Altıncı soruya bakalım. Ee, biri diğerinin tam katı olan iki farklı doğal sayının ekoku yirmi olduğuna göre bu doğal sayı çiftlerini bulun demiş. Hemen bakalım arkadaşlarım. Ee, ekokları yirmi olduğuna göre biri diğerinin tam katı ise o halde yirminin bölenlerini bulalım. Çünkü tam katı demek aynı zamanda çarpanı demekti. Çarpanı, böleni, katı. Üçü aynı kelimeyi çağrıştırdığı için bize hemen yirmi sayısının bölenlerini bulalım. bire yirmi, ikiye on ve dörde beş olacaktır. Arkadaşlarım burada sırasıyla sayılarımızdan bir tanesi diğerinin tam katı olacağı için yirmi sabit olacaktır. Diğerlerinin yerine sırasıyla bir, iki, dört, beş ve on gelecektir. yirmiyi alamıyoruz çünkü sorumuzdaki ön şart olarak iki farklı doğal sayı demesiydi. Hemen yazalım bunları. bire yirmi, ikiye yirmi, dörde yirmi, beşe yirmi ve ona yirmi olacaktır. Verilen bu durumların tamamında yirmi sayısı sol taraftaki sayının bir tam katı olacağı için ekokları her zaman için büyük sayımız olan yirmiye eşit olacağından dolayı verilen sayı çiftlerinin, e, tamamı bu durumu sağlayacaktır. Cevabımız budur. Arkadaşlarım burada bir de diğer örneği kapsayacak, e, bir soru bulsak kendimize. Hemen şu on ikinci sorumuza bakalım. A ile B aralarında asal. Evet. Aralarında asal olduklarına göre ekokları yirmi olduğuna göre A ve B sayılarının toplamı en az kaçtır demiş.
Arkadaşlarım aralarında asal sayıların ekoklarını nasıl buluyorduk? Sayılarımızın çarpımı şeklindeydi. Yani yirmi sayısının yine çarpanlarını bulacağız. Bu örnekte de yine benzer bir örnek seçmişiz. yirmi sayısının çarpanları az önce bulduğumuz gibi bire yirmi, ikiye on ve dörde beş olacaktır. Arkadaşlarım bize aralarında asal dediklerine göre iki ile on aralarında asal değildir. Bu sayı çiftini eliyoruz. Toplamlarını soruyordu bize. bir ile yirminin toplamından yirmi bir, dört ve beşin toplamından dokuz. Bize en az kaç alabilir diye sorduğu için cevabımız dokuz olacaktır. Son bir örnek daha yapalım. sekizinci soruya baksak, e, arkadaşlarım iki doğal sayının E B O B'u dört, E K O K'u kırk sekizdir. Sayılardan biri on iki olduğuna göre diğer sayımız kaçtır diye sorulmuş. Evet, e, bu da hemen başa dönersek maddemizi hatırlayalım. Arkadaşlarım birinci maddemiz olan sayıların E B O B'ları ile ekoklarının çarpımı sayılarımızın çarpımına eşittir. Bu maddemizle bağlantılı bir soru olmuş. Hemen eşitliğimizi verelim. E B O B on iki ile A sayısı olsun. Çarpı E K O K on iki ile yine A sayısı olsun. Neye eşitti? on iki ile A'nın çarpımına eşittir. Peki arkadaşlarım verilen on iki ile diğer A sayımızın E B O B'u ne verilmiş bize? dört olarak verilmiş. Hemen yerine dört yazıyoruz. dört çarpı ekokları nedir? Ekokları da kırk sekiz olarak verilmiş. Ekokların yerine de kırk sekiz yazdık. on iki ile A sayımızın çarpımına eşit olacağına göre hemen soldaki eşitliği bulalım. kırk sekizi parçalayalım kırk ve sekiz diye. kırk ile dördün çarpımından yüz altmış, sekiz ile dördün çarpımından otuz iki, toplamları yüz doksan iki. Eşitliğimizin sol tarafı yüz doksan ikiye eşitse sağ tarafımızın da yüz doksan ikiye eşit olması gerekiyor. O halde verilmeyen A ifadesinin yerine yazacağımız sayımız on altı olacaktır.